Şöyle yapalım. Heh, tamam. Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ağaç dikme gününde kardeş ilçemiz olan ve depreme maruz kalan Hatay'ın Arsuz ilçesi için hatıra ormanı diktik. bin dokuz yüz yirmi üç tane fidanımızı toprakla buluşturuyoruz. Ee, oradaki kaybettiğimiz değerleri, tüm depremde değerler için e, öncelikle Allah'tan rahmet, kalanlara sabır diliyorum. Allah bir kez daha böyle bir deprem felaketini ülkemize inşallah vermez, vermesin. Kimseye vermesin, bütün İslam alemine, dünyaya vermesin. Ee, bugün bu diktiğimiz, yaptığımız ormanla birlikte bin dokuz yüz yirmi üç tane fidan hem Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ait, hem Türkiye yüzyılında, hem de e, Hatay'ın Arsuz ilçesi, kardeş ilçemizle birlikte e, artık burası ömür boyu e, bir hatıra olarak kalacak ve birbirimizi asla unutmayacağız. İlçe halkıma hem Hatay'ın Arsuz ilçesine hem de tüm deprem bölgesine yaptığı yardımlar için sonsuz şükranlarımı e, iletiyorum ve gençlerimize, evlatlarımıza bu hatıra ormanına gözü gibi bakmalarını rica ediyorum.